Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hem sizlerin talebi üzerine hem de en fazla aranan hisselerde görünen Alarko Holding'i yapacağız. İki tarafta böyle kesişim kümesi olunca hem sizden gelen talep hem en fazla arananlarda görünce yapmaya çalışıyorum. Alarko Holding'in hem temel analizini yapacağız ikinci çeyrek bilançosu üzerinden hem de grafik üzerinde teknik analizini yapacağız. Analize başlamadan önce bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı, bizlere destek olmayı unutmayın. Haydi gelin başlayalım. Evet, holdingde sektöründe bulunan Alarko tarafında halka açıklık oranı %26'dan %37 oranına kadar çıktı. Beta oranına baktığımızda 0.79 iken şu an 0.97. Borsa İstanbul'a daha korele hareket ediyor. Daha Borsa İstanbul'a birlikte hareket ediyor inerken ve çıkarken diyebiliriz. Likidite oranlara baktığımızda cari oran 1.2'den 1.05'e doğru gerilemiş fakat hala referans aralığı yani 1'in üstünde olması iyidir şeklinde yorumlayabiliriz. Likit oran 1.07'den 0.89'a kadar gerilemiş. Referans aralığının üstünde fakat gerilediğini bilmek önemli. Nakit oran 78-79'dan 57'ye gerilemiş. Nakit ve nakit benzerlerinde ciddi bir düşüş var. Fakat referans aralığının üstünde kaldığını söyleyebiliriz. Devam edelim. Karlılık oranlarına baktığımızda esas faaliyet kar marjı eksi 0.6'ymış, şu an eksi 8, yani zarar. Esas faaliyetlerinden zarar ediyor şu anda. Aktif karlılık %78'miş, %3'e kadar düşmüş. Brüt esas faaliyet kar marjı 8 puan %8'miş, %10'larda şu an için. Net kar marjı artı %66 iken şu an eksi 28'de net kar marjı, yani zarar ediyor şu anda. Öz sermaye karlılığına baktığımızda %130 büyüyorken şu anda %5'lik bir büyümede olduğunu söyleyebiliriz. Devam edelim. Borç durumuna baktığımızda %33'ten %30'a doğru gerilemiş borçluluk tarafını. Hiç değilse 3 puanlık bir burada borçluluğunu yenilemiş. Piotrowski F skor'a bakarsak değer yatırımı açısından 6 puanmış, orta iyi puanmış. Şu an 3 puana düşmüş. Kötü durumda yani değer yatırım açısından böyle çok da elverişli bir noktası olduğunu pek göstermiyor. Devam edeyim. Şirketin stok devir hızı 14'ten 5'lere doğru düşmüş. Burada biraz daha talepteki düşüşe burada dikkat çekilebilir. Hisse başı kar 39 liradan 4 liraya düşmüş. Karlılıktaki muazzam bir düşüş vardı. Buna binaen burada da bunu görüyoruz. Birazdan sektöre göre ucuzluk pahalılık tarafına değineceğiz ilgili rasyolar üstünden. İzlemeye devam edin. PEG oranı şu an için eksi de geçtiğimiz dönemde 0.01 ciddi büyüme pozisyonu varken şu anda öyle bir pozisyon şu an için görünmemekte. Evet.
Baktığımızda buradaki her bir bar aslında şirketin çeyreklik bazda satışlarını görüyoruz arkadaşlar. Pardon, kaydırılmış yıllık satışları görüyoruz. Karlılık tarafına baktığımızda ise esas faaliyet karı tarafında yani düşen satışla birlikte burada da bir düşüş gerçekleşmiş. Zaten gerçekleşmese çok daha farklı olurdu ve eksili bir kar değil, eksi bir zarar var arkadaşlar. Amortismanların satışların maliyetin oranı 5'ten şu an 8.4 seviyesinde. Burada bir artış var. Biz bunun artmasını değil düşmesini isteriz. Aynı zamanda şurada baktığımızda yabancı para net pozisyonu eksi 4 milyar olduğunu, yabancı para tarafında açılım olduğunu söyleyebiliriz. Alark'ın şöyle bir yatırımlarına bakalım. Gelecek adına yatırımlarında 5,5 katlık bir artış var ALARKO Holding tarafında. Bir şu ana kadar görünen böyle pozitif taraf diyebileceğimiz belki burası olabilir. %5,5'luk bir artış var. Gelecek adına ciddi yatırımları devam ediyor ve gelecekte hala konuşulmaya devam edilecek gibi duruyor. Şirketin borç durumunu söylesek de %33'ten %30'lara doğru gerilemiş. Burada bir geri çekilme söz konusu, güzel. Bulunduğu sektör holding sektörü, fiyat kazanç oranı 11,5, Alarko 21,5. FK'da pahalı. Piyasa değeri defter değerinde holding sektörü 1.2, Alarko 0.75 ucuz görünüyor. FDF yüklük bir tarafı şimdi yok. Burada Piotrowski F-Score'dan bahsetmiştik. Kötü bir değer yatırım açısından kötü bir puanlamada olduğunu söyleyebiliriz. FastWeb Mali Analiz Pro uygulaması tarafı bu şekilde. Gelin bir de FinTables tarafından bakalım. Baktığımızda tabi burada net dönem tarafında bir zararı görüyoruz direkt gözümüze çarpan. Zaten bahsetmiştik ondan da. Satışlardaki düşüş, esas faaliyet karındaki düşüş, bunlardan bahsetmiştik. Şirketin kaynak dağılımında öz kaynakları dağılımın %69'unu oluşturuyor. Bu dağılım güzel. Kısa vadeli yükümlülükleri ise %23'lük tarafı oluşturduğunu söyleyebiliriz. Karnesine bakarsak karlılık 6'da 4, büyüme 6'da 1, borçluluk 6'da 3. 5 üzerinden 2,5'luk bir karne var. Buralar çeyreklik ve yıllık bazlı değişimlere göre puanlandığını söyleyebiliriz. Büyümede tabii şurada NA'ler var. Bir büyüme yok aslında, burada negatiflikler var. Onu da söyleyelim. Gerçek zamanlı takas analizine baktığımızda en fazla iş yatırım, sonra yatırım fonları, Citibank, emeklilik fonları diye geliyor. Yani yatırım fonları çokça tercih ediyor hala. Citibank, Bank of America'da tercih ediyor. Peki yatırım fonları demişken hangi yatırım fonlarında var? Bugüne kadar şu an mevcut durumda 59 adet yatırım fonunda güncel bir şekilde ALARKO Holding tutuyor. Yani 59 tane yönetici, fon yöneticisi bunu tutuyor. En fazla baktığımızda İstanbul Portföy, sonra NNF'de görüyoruz. Hedef Portföy'ün hisse senedi fonunda. Ziraat, Ata Portföy, Garanti, Global Menkul, Deniz Portföy, Tacirler, Yapı Kredi şeklinde geliyor.
Bu noktada 59 tane fon tarafından tercih edilmesi ise aslında bir Alarko ile alakalı kendilerinin pozitif beklentide olduğunu da varsayabiliriz. Şirket beklentilerine baktığımızda ise yani burada 2023 beklentisiyle kombine net kar milyar TL, tabi TL olduğu için artış da döviz kuru artırabiliyor. Kayda değer bir beklenti yok. Döviz kuru beklentisi vesaire paylaşmışlar ama bunlar çok önemli değil bu analiz içinde. Temel tarafa baktığımızda açıkçası gelecek taraftaki yatırımları iyi duruyor. Yatırımlarındaki artışlar biraz böyle güzel. Ama geri kalan da şu an için şirket çok böyle elverişli, çok iyi bir noktada olduğunu söylemek doğru olmaz diye düşünüyorum. Temel taraf bu şekildeydi. Gelin bir de işin teknik tarafına bakalım. Şöyle bağlandığımızda teknik tarafta Alarko Holding'de şöyle bir yükselen kırılım varken aslında ne zaman 5 Ağustos'ta burada bir negatife düşüyor ama daha öncesinde aslında 23 Temmuz günü bir negatif trende geçiş yaptığını burada aslında söylüyor. Şu an için hala negatif trendde midir? Evet, negatif trend devam ediyor. Şu an 83,5 seviyesi destek. Aşağıda 78,5 seviye kırılırsa 78,5 destek. En önemli seviyeye baktığımızda 92. 92'nin altı ve üstü olarak bakmakta fayda var. 92'nin üstüne atamadığı sürece baskı artar. Direnç olarak 89, 90, 92, 94 diye böyle sıralı dirençler var. Açıkçası şu an için pek böyle elverişli bir durum görünmemekte. Alsat tarafında hala sat sinyali, algoritmada negatif sinyal devam ediyor bu noktada. Herhangi bir şey var mı? Bir grafik formasyon durumu şu an için aslında negatif tarafta, yani negatif veya pozitif anlamda geçmişten var ama güncel tarafta bir formasyon yok. Yani negatif trend devam ediyor. Birincisi bu. İkincisi alttaki destekleri söyledik. Buraları takip etmekte fayda var. Yani geçmişte baktığımızda geçmişte de 78 seviyeleri vesaire bayağı bir direnç görevi görmüş şuralarda. 83 ve 78 seviyeleri. Şu an oralar iyi bir destek olabilir. Negatiflik devam ettiğini söyleyebiliriz. Durum bu. Evet, bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına girmemektedir. Kendinize iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. İyi günler diliyorum hepinize.